Merhabalar. Son dönemde birçok kişi Makedonya üzerinden kolay vize alınıp alınamadığını soruyor. Evet, Makedonya üzerinden Avrupa Birliği üyesi ülkelere vize almak kolay. Ancak bazı danışman ve avukatların söylediği gibi Amerika'ya vize almak öyle sanıldığı kadar kolay değil. Örneğin diyorlarmış işte E iki vizesiyle Amerika'ya gidersiniz. Turist vizesiyle önce gittikten sonra statünüzü E iki vizesine çevirir, Amerika'da kalabilirsiniz. Hatta vatandaşlığın yolu bile açılır diyorlarmış. Böyle bir şey söz konusu değil değerli arkadaşlar. Makedonya'da yaşayan Makedon vatandaşları dahi Amerika vizesi almaya çalıştığında ret yiyebiliyorlar. Yani Makedon vatandaşlarına bile Amerika turistik vize verme konusunda sıkıntı yaratıyor. Kaldı ki siz daha önce Avrupa'ya bile gitmemişsiniz. Gelip Makedonya'ya şirket kuracaksınız. Makedonya oturum izniniz olacak ve dört ay sonra beş ay sonra Amerika size vize verecek. Öyle mi? Böyle bir şey mümkün değil. Söz konusu değil. En az üç yıl, dört yıl, beş yıl Makedonya'da yaşayacaksınız. Geçerli bir ticaretiniz olacak ve inandırıcı delilleriniz olacak. O zaman ancak turistik vize alır, Amerika'ya gidip E iki vizesine çevirebilirsiniz. Ama bana kalırsa E iki vizesi falan almak hiç de mantıklı değil. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu bir kalıcı oturum izni demek değil. Geçici oturum izni demek. E iki vizesi alıp Amerika'ya giden kişiler bile akın akın Green Card başvurusu yapıyor. Orada kalabilmenin yollarını arıyor. Çünkü sizin cebinizde bir yüz bin dolarınız veya en az elli bin dolarınız yoksa bir işletme kurup bu vize türünü almanız da pek mümkün değil. Genelde tır şoförleri falan bir tır alarak bu vizeyi alıp sonrasında Green Card başvurusu yapıp Amerika'da kalmanın yollarını arıyor ama siz bir genç yatırımcıysanız veya elinizde avucunuzda pek bir şey yoksa inanıp da bu tür insanlara kanıp işte E iki vizesiyle Amerika'da oturum izni alacaksınız diyenlere paranızı filan kaptırmayın. Çünkü bu E iki üzerinden de Amerika'ya gelmek isteyen, gitmek isteyen birçok kişiyi mağdur ediyorlar. Araştırdım, inceledim. Orada kalan arkadaşlarımıza da sordum. Avukat arkadaşlarımıza da sordum. Hepsinin dediği şu: E iki vizesi aldığınız zaman, işletme kurduğunuz zaman belirli bir geliriniz olacak ve bu geliri bir yıl sonraki bilançoda ortaya çıkaramazsanız, tekrar kazanamazsanız negatif çıkma şansı da var. Yani oturumunuzun iptal edilme durumu bile söz konusu. O yüzden E iki vizesi alarak Amerika'ya gidenlerin büyük bir bölümü dediğim gibi Green Card başvurusu yapıyor. Green Card farklı bir şeydir. E iki vizesi farklı bir şeydir. O yüzden kimseye güvenip, inanıp, aldanıp böyle işlere kalkışmayın. Elinizde, avucunuzda yeterli miktar bir para varsa diyelim yüz bin dolarınız, yüz bin euronuz. İngiltere'de de gidip iş kurabilirsiniz, İtalya'da da gidip iş kurabilirsiniz, Yunanistan'da da gidip iş kurabilirsiniz, hatta Türkiye'de bile iş yapabilirsiniz. Ama Amerika'da gidip elli bin dolarla, yüz bin dolarla ben iş kuracağım, E iki vizesi alacağım, çoluğumu çocuğumu getireceğim, sonrasında da vatandaş olacağım derseniz bunlara inanmayın çünkü böyle bir şey söz konusu değil. E ikiden vatandaşlığa giden yol çok çok uzun. Onların ayrıntıları çok derin. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Genelde bununla ilgili soru vardı. Makedonya'dan Amerika'ya gitmenin yollarını araştıran kişilerle ilgili detaylı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayınız.